Şu anda neredeyiz? Uludağ'ın güney yüzünde Altkavak yayladayız. Buradaki rakım bin beş yüz elli metre civarında. Yukarıda bin yedi yüz elli metrelerde kar başlıyor. Uludağ'ın sırt hatlarını izleyerek burada kampımızda oturuyoruz. Kampımızı kurduk. Yanımda kim var? Yanımda Samet Asutay, Mustafa
Amil.
kardeşim.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Yine dağlardayız.
Yine dağlardayız.
Güzel bir manzaranın karşısında.
Evet. Sabah geldiğimizde ilk anda hava açıktı ama ilerleyen saatlerde hava bulutlandı. Parçalı bulutlu bir hava var. Hava yine de bir lodosun etkisiyle hala mevsime göre kışın ortasındayız. Buna rağmen ılık bir hava var. Hafif bir rüzgar esiyor. Biz de burada yaylada sobamızı yaktık. Açıkta ateş yakıp etrafa kirlilik yaratmaktansa ekonomik kullanmak amacıyla böyle bir soba düşündük ve getirdik. E bu da bir farklı denemeler bunlar. Yapıyoruz yani, herkes şimdi çadırda yakıyorlar, çadırın dışında yakıyorlar. Herkes bir şeyler yapıyor. Biz de kendimizce böyle bir soba yaptık. Hakikaten etrafına iyi ısı veriyor. Tavsiye ederim. E, soba, <laughs>
Linki aşağı bırakıyorum ben. <laughs>
so, soba linkini de aşağı bırakıyorum demiyorum çünkü soba kendi imalatımız. Ee, evet.
Uludağ'ın güney yüzünde faaliyet başlıyor. Adana kebabın doğadaki versiyonu. Bu da artık keyif döneminde yaptığımız yöntemler. Yeterince köz olmadı ama ne yapayım, ben de böyle pişireceğim ya. Uzaktan ısıyı alıyor. Ama
Ben iki tane daha atayım kendime.
Ha.
Ee, sen onu kapatıver olur mu?
Tamam.
Kapatabilirsin onu. Yani. Sorun yok. Olmasın.
Bugün sizlere e, Aeropress e, kahve demleme ekipmanıyla bir kahve demleyeceğim. E, nitelikli kahve dünyasında özel bir ekipman bu. Aslında bir oyuncak firmasının çıkardığı ekipman. Ama sonrasında çok rağbet görünce aynı zamanda outdoor aktivitelerinde de çok rahatça kullanılan bir ekipman. Plastik parçalardan oluştuğu için kırılma riski de yok aynı zamanda. E, bu şekilde popüler hale gelince dünyada demleme şampiyonaları bile düzenlenmeye başladı bu alet üzerine.
E, bu şekilde e, popülerliğini kazandı. E, bugün sizlere Etiyopya kahvesi demleyeceğim. Yirgaçef bölgesinde yetişen bir kahve ağacı bu. Etrafında akasya ağaçları var ve bu akasya ağaçlarının da e, bulunduğu bölge itibariyle kahveye özel floral bir koku, tat veriyor. E, böyle bir faydası oluyor. Bakalım şimdi bir demleyeyim. E, sen kararını verirsin kahveyle alakalı. Tadına bakıp.
Şimdi ve öğütülmüş kahve alırken de, kahve öğüttürürken de kısa sürede tüketilecek şekilde kahve almak.
Kesinlikle. Standart bir içici e, içinde gene aynı şekilde düşük gramajlarda e, öğütülmüş, gene vakumlu kaplarda kahvede alınabilir. Böyle abi üst segment e, kahve değirmenlerinin olayı da şudur. Şurada bir klik mekanizması var. E, buradaki her klik belli bir mikron seviyesinde e, incelmeye veya e, kalınlaşmaya yarıyor. Yani ben e, burada ayarlayabiliyorum tabii ki.
Ayarlayabiliyorsun.
Ben burada e, Türk kahvesi, espresso, Aeropress dediğimiz ekipman, V altmış, e, French press.
Bu ürünün fiyatı nedir?
Bu ürünün fiyatı abi şu anda bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam üç bin beş yüz lira. İçinde paslanmaz çelik bir e, konik dişli değirmen var. Bu mesela çok dünyaca ünlü tanınmış bir baristanın demleme reçetesi. Bu aletle birçok farklı demleme reçeteleri yapabiliyoruz. Kahvenin e, kalınlık boyutunu daha çok incelterek, kalınlaştırarak, demlenme süresini uzatarak, kısaltarak, e, su sıcaklığıyla gene oynayarak, belli parametrelerde değişim yaparak e, demlediğimiz kahvede farklı tat profilleri alabiliyoruz reçete.
Reçete diyorsun. Peki bu reçeteleri insanlar internet ortamında bulabiliyor mu?
Tabii ki internet ortamında e, yani YouTube üzerinden bile Aeropress demleme reçeteleri dediğimiz zaman envai çeşit reçeteler var. Su kaynadığı anda kahveyi kullanırsak kahve haşlanır, yanar. De açıyorum şimdi.
Kronometrenin önemi nedir?
E, demleme süresi abi. Ben şimdi bu demlemeyi bir buçuk dakikada bitirmiş olacağım.
Ha, peki. Yani bir buçuk dakikalık bir süre içerisinde bunu kahveye dönüştürmek.
Kahve demlenecek. Evet, kahveye dönüştüreceğim.
Bu şu anda filtre mi ediyor aynı zamanda?
Şu anda aynı zamanda filtre ediyor abi.
Hmm. Yani e, en saf şekilde süzüyor da orada.
En saf şekilde süzüyor filtre kağıdıyla. Ama bu kullandığımız demleme çeşidinde kahve biraz...
Her bir kahve için bir filtre mi kullanıyorsun?
Evet, bir filtre kağıdı kullanıyorum.
Bunun maliyeti de oluyor mu? Yani kendin de yapsan bir kahvenin yine bir maliyeti oluyor tabii, değil mi?
Kesinlikle tabii ki, yani buradaki bu kendime özel olarak demlediğim kahvenin fincanı bile yeri geliyor bazen bir kafede içtiğim kahveden çok daha pahalı olabiliyor. Ama bu da işin gönül işi.
Ee,
Neyse ki sigara içmiyoruz deyip kendimizi o şekilde
ilginç. Ben az önce izlememiştim senin o yaptığın şekli. Şimdi buradan yani basınçla aşağıya filtre etmiş oldun.
evet basınçla filtre etmiş oldum. İlk başta da üç tur döndürüp üst pistonu takarak ters basınç etkisi yapıp aşağı akma işlemini durdurdum. Bir dakika o şekilde kahveyle su temas halinde bekledi. Devamına tekrardan pistonu çıkarıp üç tur karıştırıp devamında filtreleyerek bastırma işlemini tamamladım ve kahvemiz komple bardağa aktı. Şöyle Samet abiye
Teşekkürler.
Evet.
afiyet olsun abi.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Yeni kuksamla da iyi, iyi oldu.
Ee,
Yaralı ağaç aslında deniliyor. Akasya ağacından. Hı hı.
akasya ağacından.
Çok güzel bir deseni var abi. Yani nokta nokta işlenmiş gibi sanki. Normal şartlarda içtiğimiz kahveyle hiçbir alakası yok.
Evet.
Ama o tazeliğin verdiği tat bile bambaşka. Şimdi e, ben tabii şimdi çaya şeker, diğer mesela Türk kahvesine şekerli içiyorum ama bu bana acı da gelmiyor. Çok tatlı da gelmiyor. Yani tam orta kıvamda ve çok taze güzel bir tadı var. Ee, işte Mustafa'nın da dediği gibi aslında her içtiğinde böyle sanki farklı bir, yani o ısı kaybıyla alakalı her içtiğinde farklı bir tat veriyor.
Şimdi evet. Kesinlikle.
Tabii camda içmekle böyle kuksada içmek bunlar da tabii fark ediyor. Yani
Fark eder mi camda?
Kesinlikle porselen, cam veya porselen en mantıklı seçenektir.
O kadar.
Bardaklarım var ki evde alttan geniş, üste doğru darlaşıyor ağız kısmında. Kahveyi içerken aynı zamanda alan kısmı daraldığı için o kahvenin kokusu da katman katman burnuma geliyor. Yani hem kahveyi her katmanını koklayarak hem de tat profillerini rahatça alarak.
Sen kahve içmiyorsun. Sen kahveyi yaşıyorsun.
Kesinlikle.
Şu anda ben de e, Mustafa'nın e, bu kadar ayrıntılı, e, kendince e, sevdiği bir e, yöntemle hazırladığı kahvenin ikinciye tadına bakıyorum.
çok güzel konuşuyorsun.
İlk içme, ilk içmeye başladığımda e, kahvenin tadı farklı, aşama aşamada tadı değişiyor. Son kısımlarına doğru da ayrıca <laughs> limoni bir tat oluşmaya başlıyor.
Evet. Bugüne kadar böyle farklı bir lezzette bir kahve içmedim gerçekten. Bu kampımızda da Mustafa'nın bu bilgisinden biz de yararlanıp ben de bu yaşımda ilk defa kahve konusunda farklı bir yeni bir şey öğrenmiş oldum. Buna ne diyorsun? Kaçıncı nesil diyorsun?
Üçüncü nesil.
Evet, üçüncü nesil kahve olarak tanımlanıyor bu kahve.
Doğrudur.
Üçüncü nesil. Tabii bizim dedelerimiz birinci nesil ya da biz ikinci nesil, işte Nescafe'lerle falan çeşitlendirmelerle bunun ikinci, yani birçok kahve şekliyle ikinci neslini yaşadıysak bu da üçüncü nesil bir kahveyi e, bugün öğrenmiş olduk Mustafa kardeşimizden. E, Mustafa Amil. Evet, değişik bir soy ismi var Mustafa'nın. Var mı senin öyle bir Instagram e, sayfan ya da bu tür şeyleri paylaştığın bir ortamın var mı?
Tabii ki. Sayfayı daha yeni açtım. Bir doz kafein. R'siz bir doz kafein.
Bir dost.
Var ya, petrol sadece on beş yirmi saniye bir suyun içinde e, sadece biraz daha tahammül edip beklemek gerekiyor zeytinde.
Hemen şu karşısı Çavuşdüzü Tepe karşısı ve arkamız Avtaşı Tepe. Arkamız.
Evet. Çok güzel bir sırtın e, düzlüğündeyiz.
Bulun, evet, bulunduğumuz yerin e, coğrafi açıdanki önemini e, burada söylememiz gerekirse bu taraf İnegöl. Hemen solumuzda Keles ilçesine ait. E, burası aynı zamanda Uludağ'dan başlayarak Oylat'a kadar giden parkurların bir mola ya da bir dinlenme noktası, kamp noktasıdır bulunduğumuz yer. Ee, buradan biz Uludağ'dan başlayarak Bozüyük Dodurga'ya, Dodurga'ya kadar olan mesafeyi kat ederek böyle bir parkur oluşturduk. Şu anda da o parkurun kamp alanlarından birisindeyiz. Avtaşı Tepe'den iki avcı iniyor. Biz e, bugün maalesef silahlı insanların etrafımızda gezmesine alıştık. Buralara kadar gelmişler, yardırmışlar ama çıkamamışlar. Evet. Burada belli izler çoğaldı. Evet.